Değil ama galiba.
Atayım size.
Aldım aldım.
Neydi? Detedir. Detedir V üç bayağı iyi. Hüseyin. Abdonate'ime bakar mısın please demiş.
B short alalım bu el. Ben tek kon oynayayım.
Baktım kankacığım.
Bence Berker'de Monster A P.
İkinci ayımız kutlu olsun.
Berker tuvalet smoke biliyor musun?
Monster hep smoke geliyor ya.
Olsun olsun. Berker şey tuvalet smoke biliyor musun?
Monster uzun açım.
Ha,
Biliyorum.
Atacağım böyle ben.
Monster hazır. At sen.
Deniz tek gidiyor.
Ben Berk mid'i fake'le biz B oynayalım.
Short'a ben.
Kona gir sonra.
Attım bir flash, iki flash atacağım. Attım iki.
Sen kona kon, kon.
Balon bir. Balon bir.
B'yi vurup girelim ya, go.
Hiç gerek yoktu biliyor musunuz onlara yani. Oradan dümdüz boşuma yapıp dönecektik.
Smoke var önümüzde bizim.
Bizim var.
Evet yakın var.
Hı. A B C'de
Sola al.
Uzun oldu.
Tahtada.
Eyvah.
Ya evet. Yakın sol.
Tek tek. Ben
Bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha.
Evet.
Helal.
Çok iyisiniz lan.
Su olabilir bir tane daha.
Su olabilir, su olabilir.
City çıktı bir. Çıkamadı.
Bakıyorum suya.
Abi Monster gelebilir ya.
Su geldi.
Su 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 su.
Helal.
Silas.
Öldü.
Çıktı. Helal be.
Helal oğlum.
Helal lan.
Güzel cover.
Güzel round abi, bravo.
Güzel round abi.
Var mı şeyler?
Abi bilmiyorum. Bence dağılıp bir bakalım ne oluyor.
Bakalım.
Belki bir hamle yaparlar.
Tuvaletime atıyor musun?
Yok şey.
Atıyorum.
At at.
Yakmadım, şey yapacağım.
Tamam ben B side'a.
Çıkış çıkış smoke attım fake.
Çıkış yapıyorum. Balon smoke geldi. Long'a flash attım.
Bu alana doğru bir tane lane attım. Onun hakimiyetimiz yok, dikkat.
Ona indim ben o yüzden de.
Bir de bir tane flash attım.
Long'a dikkat şu andan itibaren.
Bakıyorum long'a.
Ondan short'a çıktı galiba.
Short'u aldılar bu arada, B short'u.
Evet. Son kapısı patlak. B short adamlarda.
Long'da, long'da setup vardı, bozdu galiba. Zıpladı bir geri dönüyor.
Onu clearlar mısınız yukarıdan?
Onu ben clearlarım.
Long, long push'unuza bakıyorum ben.
Tek başına clearlama ama ya.
Long geri gitti kanka side'a.
Dur.
Zıpladı bir geri döndü. Long side'a zıplayarak bakıyor.
Long'un long tuvaleti yaktı adamlar.
Adam zıplayarak bakıyor kanka. Yürüyorum ben. Ölmeyin, ölmeyin.
B push öldü bir.
Ölme, ölme. Beni görmüş orospu çocuğu.
Diyorum şimdi Berker.
Side'da.
Yok.
B short'u vurdum ben.
Abi nereden gördü amına koyayım ya?
B short'a flash'ın var mı?
Kolum mu gördü acaba?
Benim flash'ım yok.
Deniz.
Yok benim. Benim ya yok.
Benim full util.
Adam burada ya.
Geliyorum.
Bakalım aşk.
Gördün adamı?
Diyorum abi. Duymuyor musunuz beni?
Atıyorum flash. Attım önüne flash.
Bir can short'ta sağda kaçıyor.
Bir de Monster'a flash attı. Şu an ikiler. Berker A'ya çevireceğiz oyunu.
Aa.
Site A P ile ada.
Abi. Aa, zıplayarak bakıyor.
yirmi saniye.
yirmi saniye. Gör.
O da burada.
Bir çatırak.
Bir tane bir tane daha.
Öldü.
Kurdum.
İki.
Neler oluyor lan?
Çıkamadı. Smoke attım. Çıktı.
Long'dayım. Kaç
Allah'ım.
Çıktı.
kaç.
Banka diğeri de.
Yardım edemiyorum.
Banka son.
Sana bakıyor. Trade'ime
Helal.
Helal.
Helal lan size. Oğlum nereden nereye getirdiniz lan round'u?
Bravo.
Abi ölmüyorum.
Oğlum şu beni şortta niye hiç siklemiyorsunuz?
Harbiden Beko sen de çok iyi vurdun bir de ölmedin.
Adamlar dibimizde. Herkes tek başımayım.
Hadi hadi win'i hak ediyor bu maç.
Hadi.
üç eldir kill yok kral. Kusura bakma ya Arda. Ben yine bir de oyunumu oynuyorum.
Öne bakayım şu an.
<laughs>
Gidiyorum abi.
Hadi ya nefret.
Ben şortta çıkıyorum da.
Ben sonra zoom açacağım ya.
Flash lazım.
Atıyorum böyle.
Evet.
Attım bir.
Son tek yok.
Tuvalet smoke attın mı?
Attım da ok attım da patlatmadım. Atmadım.
Tuvalet A P, tuvalet A P. Long tuvaletine kaçtı, long tuvalete kaçtı.
Ha bekle bekle busta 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 adam. Vurdum busta.
Çok iyi.
Ben koşuyorum sonra.
Bir de
Koş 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 koş, yakaladım onu.
iki, iki B daha var abi.
Geldi.
iki B var, bir A W P.
Long'dan smoke attım. Long'a flash attım pardon. Smoke attım.
Döndüm kanka.
Ne oldu abi? Long temiz mi?
City yakını yaktım. A'yı aldık. Bir tane adam long'da A P.
Görüm. T yakın çıktı.
Arkamızdan gelebilir yani öyle mi?
Konektör vardır yani o zaman.
Olabilir abi. Gelirken dikkat edin. Her yerde adam olabilir.
Banka bir yakın.
Bir banka öldü, bir tane daha var.
Helal. Bekle yakalayacağım onu.
Late long'a çıkıyorum.
Öldü bir.
Şu A P yaşıyor hala değil mi?
Evet evet long yaşıyor herhalde. Long yaşıyor. Long yaşıyor.
Long long long.
Öldü long, öldü long.
Çok iyi.
Konektör olabilir belki. Tuvalet dikkat.
Long tuvalet boş.
Hayır bunlar B tek atmış o zaman.
Short'ta ve short'ta. Oh. Neler oluyor Altan solunda. Helal.
Bravo.
Ne yapıyor orada? Ayberk yetiştim.
Ay yetişemedim.
Sıkıntı yok.
Çok iyi koştuk lan orada Ayberk. Helal.
Biz de... <laughs>
Aynen A side aldık ya direkt, adam long'da tek kaldı.
Ya niye çekti o? Asıl soru o. Hiç A'da başka çatışan yoktu çünkü.
Aynen.
Çıkıyorum yine short'a. Ya da sen çık.
Diyorum. Ama bir şeyler yapacaklar daha demin sen vurdun ya.
Ben kon hızlı oynayacağım.
Ya da çıkma ya o zaman boş.
Bilmiyorum aynen.
Bence de yapacağım.
Tuvalet smoke attık mı?
Smoke geldi.
Tuvalet smoke attık mı?
Atmadık belki atarız.
Atıyorum ben.
Adam açıldı, açıldı. Açılan biri öldü. Bir tane daha var.
Base'den attım tuvalet smoke'u. Aa üstüne atmadım.
Balon, balon
Bir, bir tane connector.
Balon açıldı, balon açıldı.
long, balon long, balon
üç üç
Balon
long.
Önünüze
long, balon long,
üç üç üç.
flash attım.
iki açıldı.
Tek B, tek B, tek B, tek B, tek B, tek B, safe'im.
Yürü ya smoke'tan.
Yürüyorum abi ben.
Yürü yürü.
Short olabilir.
Ya ya abi
Heaven var.
Mobi, mobi yapabilirsin.
Heaven, Heaven, Heaven. Heaven var Berker. Gördün solda.
Kuruyorum abi.
Short'u smoke'ladı. Heaven, Heaven ve A B C.
Oğlum A B C A B C.
Allah kahretsin.
Adamlar dört A başlamış ya.
Oğlum boş site'da nasıl bu kadar şey yaptık lan, sıkıştık.
Ben yürüyeyim dedim.
A B C adamını beklemedik galiba.
Adam A B C'deymiş ya. Abi tek B'ymiş.
A P çıkıyor mu?
Belki atar da.
Ben atarım. Attım attım.
Sona ineceğim ya. Sona iniyorlar mı hiç böyle dümdüz peek falan alıyorlar mı?
Yo hiç yani öyle dümdüz pick almıyorlar.
Bir
İniyor.
İyi ineceğim o zaman.
kere beş yedi'layken ondan gelip short'a çıkmışlardı.
Deneyeyim bakayım belki gelir ilk defa. Ben de ilk defa yürüyorum böyle.
Bıraktım ben.
Peek yok.
Balon, balonda adam.
Balonu yakacağım. Balonu yaktım.
İki short aldılar yine B short.
Bir tane de flash attım buraya.
Ben direkt B'yi saldım ya. B kalabalık.
Tuvalet smoke atacağım bir.
At be.
Atıyorum tuvalet. Attım.
Gördüm.
Mid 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 yakın.
Helal.
Öldü.
Abi kesin site'dan zıplıyor o lavuk ya.
Yaktı.
Long'u yaktı abi. Long'dan yürüyorum götüm götüm sağ duvardan.
Şeyi smoke atarım C T'ye.
Abi biri truck'ta.
Smoke geldi abi long'a. Nade geldi.
C T'ye smoke attım bir tane.
Info sesiyle geldi belki.
Truck'a molim var, God flash'ım var.
Pick attı long'a.
Default'ta adam. Yakın bir de yakın.
Tuvalet yakın bir tane de. Tuvalet yakın.
Berker yakın. Yakın var hala Deniz.
Tuvalette adam, tuvalet önünde.
Bıraktı bile.
Göremiyorum.
Bir de yakın. Hadi neyse güzel.
Okay.
Öldü.